Bedeninizi nereye değiştirmek isterdiniz?
Saçlarımı değiştirmek isterdim.
Gel, imana gel.
Sadece biraz daha uzun boylu olmak isterdim.
O kadar uzun boylu değil.
Uzatma Nurgül.
Ben mi uzatıyorum canım?
Amma uzattın Nurgül.
Yo, bedenimden memnunum yani. Bir yere değiştirmek istemezdim.
Allah'a şükürler olsun.
Çok şükür.
Kalbimi. Çünkü o kadar insanlara değer verip orada taşıyorsun ki sonra aldığın darbe anlam teşkil etmiyor yani. Değil mi?
Değiştirmek istemiyorum. Her şeyinden memnunum. Sağ ol.
Memnun musun? Mutlu musun?
Fiziğimi değiştirmeme gerek var mı? Taş taşın üzerine oturmaz değil mi?
Oha, çok güzelim lan.
Allah'ın verdiği hiçbir şeyi değiştirmek istemezdim. Çünkü o bu şeyleri bana lütuf görmüş.
Sen Allah'ın bir lütfusun.
Allah'ın yarattığı hiçbir şey değiştirmek istemem. Gücüm yetmez yani. Şükrediyoruz yani.
Hiçbir yeri. Hayır. Hiç yaptırtmam yani öyle.
Allah bizi böyle yaratmış. Şükürler olsun diyoruz.
Allah'ın bana verdiği büyük bir ödül, niye değiştireyim ki? Öyle bir saplantım, öyle bir şeyim yok.
Memnunum halimden.
Yok şükür.
Bedenimi mi? Bedenimi anneme babama satmak isterdim yanında olmaları için.
Değiştirmek istediğiniz bir yer var mı?
Annemle babamın mezarı.
Bedenimden memnunum ben ya. Bir yer değiştirmek istemem.